Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte lastikle beraber harika bir kalça bacak antrenmanı yapacağız. Birazcık yoracağım, birazcık yakacağım ama etkili çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk hareketimde önce lastiğimi tam ayaklarımın arasına yerleştiriyorum. Tabanlarımın altına yerleştirdim ki bacağı birazcık ısıtalım diye, değil mi? Derin bir nefes aldım. Nefes vererek dizimi karnıma çektim. Yavaşça indirdim. Çektim, indirdim. Biraz daha etkili olmasını istiyorsan açarak yap. Şu anda sadece hareketi gösterdim. Hazırsan, pozisyonunu aldıysan nefesini al, başla. 1, 2, 3. Şimdi bacağı iyice ısıtacağız. 5, 6, 7, 8. İndirirken bir de pat diye bırakmak yerine bir tık tutup indirirseniz 11. Daha da çok hissedeceksiniz. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son kez 20. Harika. Derin bir nefes al. Şimdi hemen ayak bileklerine doğru çıkart lastiği. Nefesini al ve minderinin ya da halının evde yapıyorsan biraz ucuna gel. Açıldım, küçük kapattım. Açıldım, küçük kapattım. 3, küçük kapattım. Bir tane daha. 4. Şimdi ters yöne. 1, 2, 3 ve 4. Hoppa, şimdi ters yöne. 1, 2, 3, 4. Şimdi ters yöne. 1. Bak buralarında hissetmeye başlayacaksın eğer lastiğin çok hafif değilse. 3. Bunu bu arada çok uzun lastiğin var ama bu hareketleri yapmak istiyorsun. 2'ye bölüp ortasından bağlayıp yapabilirsin. 3. Uzun terabantlar var ya, onlardan bahsediyorum. 1. Basen bölgen başladı çalışmaya. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Son tur gidiyoruz. 1, 2, 3, 4. Son kez yerinde bitir. 2, 3 ve 4. Çok güzel. Derin bir nefes al. Bacaklarını ufak kapatıp bir rahatlat. Şuraları hissetmiş olman gerekiyor. Umarım hissetmişsindir. Üçüncü hareket geliyor. Çok fazla durmuyoruz biliyorsun. Yana açıldın. Squat yaptın. Hop küçük kapandın. Koca küçük kapma. Lastik aşağı kayar. Yana açıl. Hop kapan. 3, 4, 5, 6, 7. Çok güzel. Sırtını dik tut. 8. Bacağı açabildiğin kadar aç. 9, 10. Devam. 11, 12, 13, 14. Harika. 15. Son 5 tane. 20'ye gidelim. Son 4. Son 3. Son 2. Ve son kez. Çok güzel. Bıraktım, derin bir nefes aldım. Hemen yan döndün. Bir bacağını hafif büktün. Karnı içeriye çektin. Bacağı geriye açtın. Hop yavaşça kapattım. Bak dümdüz geriye götürmüyorum. Hafif çapraza. Hafif çapraza. 4. 5. Devam et. 6. Bak bu da acıyacak çünkü seni taşıyor. Niye acıyor diye düşünüyorsan hemen cevaplıyorum. 9. 10. 5 tane daha. Son 5. Son 4. Son 3. 2. Son kez. Ve 1. Çok güzel. Hemen ters taraf. Bacağı yüklendim biliyorum, acıyor, bir şey olmaz. Nefesini al. Başla. 1. 2. 3. 4. Baktın ki çok zorlanıyorsun, bir yere tutun. Duvara tutunabilirsin. 7 ama böyle yatma, tamam mı? 8. Kalçayı sık. 9. 10. Son 5 tane. 4. 3. 2. Ve son kez. Çok güzel. İnşallah yanmıştır ve sen inşallah hissetmişsindir. Derin bir nefes al. Şimdi dizlerimizin üzerine iniyoruz. Lastiği bir tık daha yukarıya alacağız. Yani tam dizle şurada bir kemiğim var ya, onun ortasına yerleştiriyorum. Ve dizimin lastiği koyduğunda böyle bürkülmesin. Aç onu, canını acıtır. Nefesini al. Yana açıl ve kapan. Yana açıl ve kapan. Nefes al. Güzel. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son kez. Çok güzel. Hemen ters yöne başla. Al nefesini. 1, 2, 3. Çok güzel gidiyoruz. 4. Şimdi bir sonraki sette bir tık daha zorlaştıracağım. Ama baktın ki sana çok zor geliyor. O zaman aynı şekilde devam et, olur mu? 7, 8, son 2 tane. 9 ve son kez 10. Çok güzel. Hemen ayağa kalktın. Lastiği ilk harekette ne yapmıştık? Ayaklarımızın altına almıştık değil mi? Tam ortasıyla bastım. Güzel. Şimdi bacağı çekerken dizini de ters bacağa doğru çekmeni istiyorum. Nefesini al, başla. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. 5, 6. Bak yavaş indir, karnın da çalışıyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, son 4, son 3, son 2 ve son kez. Çok güzel. Derin bir nefes al. Oh. Vücut ısın arttı mı? Aldım lastiğimi. Derin bir nefes aldım. Yana açacağım ve squat'a oturacağım. Nefes al, başla. 1, ters taraf. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, devam. 11, 12, 13, 14, açıl, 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 açıl. 15, 16, son 4, son 3, bunu da zorlaştıralım değil mi? Son 2, at adımını bekle. Küçük küçük. 5, 4, 3, 2, çek. Ters tarafa. At adımını bekle. 5, 4, 3, 2, 1, çek. Birer tane daha. 5, 4, 3, 2, çek. Son kez. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Derin bir nefes al. Çok iyisin. Yana yürüyüşümüz var. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Yana normal yürüdün. 1, 2, 3, çok kapatma. 4. Geri giderken squat. 1, 2, evet. 3, 4. Şimdi normal. 1, 2, 3, 4. Squat. 1, 2, 3, 4. Bir daha. 1, 2, 3, 4. Squat. 1, 2, 3, 4. Son kez. 1, 2, 3, 4. Hadi geri. 1, 2, 3, 4. Şimdi gel benimle, gel benimle, gel benimle. Dur burada. Nefesini al, squat'la gidiyoruz. 1, 2, 3, 4. Yürü. 1, 2. Kameradan çıkmayayım diye arada ayaklarımı kısa kesiyorum. 4. Bir daha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Süpersin. Bir daha. 1, 2, 3, 4. Yoruldun mu? 1, 2. Bir şey olmaz. Çalışsın bacakları iyice. 4. Son kez. 1, 2, 3. Bir tane daha yapalım ya. 4. Yaparız bence biz. 2, 3, 4. Yaparsın. 2. Full git. Hadi. Son. 1, 2. Başka yok. Bak öyle düşün. 3, son. 4. Aferin sana. Derin bir nefes al. Oh. Geriye kalça itiş var. Karnını sık, pozisyonuna başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 3, son 2, bitti. Ters taraf. 1, 2, bir noktaya bakmayınca ya da destek almayınca ben de dengemi kaybediyorum. Sakın hani dengem gidiyor. Benim dengem çok kötü. Bu modlara hiç girmeyin. 7, öyle bir şey yok. 8, öyle bir şey yok. 9, son. Ve 10, çok güzel. Hu hu hu. Hemen aşağı indin. Lastiği biraz yukarıya alacağım. Yine açtım ki canımı acıtmasın. Nefesimi aldım, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minik minik yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, bırak. Hu hu hu. Bazı videolarda şöyle bir şey görüyorsunuz değil mi? Hocaların hiç mimikleri değişmiyor. Ters bacağa başla, sebebini anlatacağım. 1. Çünkü duruyorlar. 2.
O ekranlar flu oluyor falan ya arada. Genel olarak duruyorlar. 5. Siz de diyorsunuz ki ya bu hoca nasıl dayanıyor? Benim bacaklarımın gücü yetmiyor. 7. Hepsi olmasa da %90'ı diyeyim. 9. Küçük küçük. 1, 2, 3, 4, 3, 2, bırak. Tüm kalça ve bacak çalıştı. Şimdi senden istediğim, kendini çok iyi hissediyorsan lütfen antrenmanı 2 set daha ekle ya da 1. Yani seçim senin. Eğer ilk defa yaptıysan ve yeterince zorlandığını düşünüyorsan daha fazla ekleme ve bir sonraki antrenmanda tekrarla. Çünkü yaptıkça hem kuvvetleneceksin hem de inanılmaz derecede sıkılaşacaksın, garantisini veriyorum. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bakmayı, beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutma.